Bir müzik kursundaki öğrencilerin gittikleri kursa göre sayıları çetele tablosunda verilmiştir. Buna göre bu çetele tablosunun şekil grafiği ile gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. 5, 10, 15, 20, 24. Burası 24 tane. Keman yani gitar 24 kişi. Keman 5, 10, 12. Bakın gitara gidenlerin sayısının yarısı kadar kemana gidenler varmış. 5, 10, 15, 3 daha 18. Burada 18 kişi varmış. Burada 5, 6. Burada da 6 kişi varmış. Buna göre bu çetele tablosunun şekil grafiği ile gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bunu şöyle yorumlayalım. Bakın dediğim gibi size gitarın yarısı kadar keman var. Kemanın da yarısı kadar piyano var. Piyanonun 3 katı kadar flüt var. Bakın 6'nın 3 katı 6, 12, 18. Yani 3 tane piyano yan flüte denk geliyormuş. Bu şekilde. Yani oranlamayı bu şekilde yapacağız. Yani buradaki sayının yarısı kadar keman, kemanın yarısı kadar piyano, piyanonun 3 katı kadar da yan flüt olması lazım. Bu şekilde hesaplayacağım. Şimdi gitar ne dedik? 24. Burada kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bakın şimdi eğer gitar 12 ise gitarın yarısı kadar keman vardı. 12'nin yarısı 6'dır. O zaman burada 6 olmalıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet oluyor. 6'nın da yarısı kadar piyano olmalıdır. 6'nın yarısı 3'tür. Evet 1, 2, 3 bu da oldu. 3'ün 3 katı kadar da yan flüt olması lazım. 3'ün 3 katı 3 kere 3 ya da 3, 6, 9. Yani 9'a denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet bu olabilir arkadaşlar. Biz olamazı arıyoruz. Şimdi şuraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 tane gitar varsa bunun yarısı kadar keman olmalı. 8'in yarısı 4'tür. Yani burada 4 tane var mı? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet var. Bu da olabilir. 4'ün yarısı kadar piyano olmalı. Yani 2 tane piyano olmalı. Bakıyorum 2 tane var. O zaman buraya 2 olabilir. Bunun 3 katı kadar yani piyanonun 3 katı kadar yan flüt vardı. Yani 3 katı. 2'den 3 tane. 2, 4, 6. 6 yapar. Bakıyorum burası 6 mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet bu da oluyor. C'ye geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane gitar varsa yarısı kadar keman olmalı. 1, 2, 3. Evet yarısı 3'tür. Bu da doğru. Ama kemanın yarısı kadar da piyano olmalı. 3'ün yarısı 1,5. Ama burada 1 var. Gördüğünüz gibi bu olmadı. O yüzden cevabımız Cedirne.